Günümüzde dünya üzerinde birbirinden görkemli yapılar var. Bildiklerimizin neredeyse tamamı toprak üzerinde. Fakat denizlerdeki yapılar hakkında pek bilgi sahibi değiliz. İşte şimdi size deniz üzerine kurulmuş altı ilginç yapıdan bahsedeceğiz. Başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Maunsell Deniz Kaleleri. Maunsell Deniz Kaleleri zamanın en büyük icatlarından biridir. Bu deniz kaleleri İkinci Dünya Savaşı sırasında İngiltere'nin Thames Nehri üzerine inşa edilmiştir. Nehrin ağzına yapılan bu kaleler Birleşik Krallığa gelecek saldırılara karşı korunmak için yapılmıştır. Gary Maunsell tarafından dizayn edilen bu kaleler hem kara hem de deniz ordusu için kullanılmaktaydı. bin dokuz yüz ellili yıllarda kaleler askeri için değil, radyo yayını yapmak için kullanılmaya başlandı. Nilüfer Adaları. Günümüzde küresel ısınma dünyamızın en büyük sorunlarından biri durumunda. Küresel ısınmanın eninde sonunda dünyamızı kurak bir duruma getireceği düşünülüyor. Bu yüzden de bu yüzen Nilüfer Adaları inşa edilmiştir. Bu küçük adaların yapımı çok dikkatli bir şekilde planlanmıştır. Vincent Callebaut tarafından dizayn edilen bu adalar barındırdığı bitkiler ile çevre dostu olma özelliğine sahip. Arizona Anıtı. bin dokuz yüz kırk bir yılında Pearl Harbor olarak bildiğimiz limana Japonlar tarafından çok büyük bir saldırı yapılmıştı. Bu saldırıda Amerika Devleti'nin en büyük kaybı ise U S S Arizona adlı gemisinin batışıydı. bin dokuz yüz altmış ikide Arizona gemisinin battığı yerin tam üstüne bir anıt yapıldı. Bu anıta her sene iki milyondan fazla turist gelmekte. Buradaki tuhaflık ise bu anıtın batan Arizona gemisinin tam üstünde olmasına rağmen hiçbir şekilde gemiye temas etmemesidir. Yüzen evler. İlk olarak Dimitri Malkev tarafından tasarlanan bu evler denizin üstünde gerçek bir ev niteliğindeydi. Bu evlerin yüzmelerini sağlayan şey ise altında duran sağlam platformdur. Bu evler bir gemi gibi limanlara bağlanabilmektedir. Malkev'in tasarladığı bu evlerde bir oturma odası, iki yatak, iki banyo ve bir mutfak bulunmaktadır. Bulanık yapılar. İsviçre'de bulunan bu yapılar geçici ev olarak hizmete sunuluyor. Yapının temelinde ise silindirler ve çubuklar bulunmakta. Bunların sayesinde bu yapı suda batmadan ayakta kalabiliyor. Çubuklar ise sis püskürtücüleriyle donatılmıştır. Bu çubuklar da sise benzeyen bir gaz bırakıyor. Uçan oteller. Uçan otellerin tasarımı hala planlanmakta. Alexander Asadov son yıllarda bu otellerin yapımı ile ilgili çok büyük çalışmalar yaptı. İnsanı büyüleyen bir yapıya sahip olması beklenen bu oteller çevre dostu ve tam olarak denizin üstüne yapılacak. Tasarımı bittiğinde denizde yüzecek şekilde olması beklenen bu yapının okyanustaki canlılara da zarar vermemek için bir destek sistemi bulunacak. Tasarımın tamamlanması için denizde oluşabilecek büyük dalgalara çözüm bulunması bekleniyor.
Diğer videolarımızı izlemek istiyorsanız ekranda size önerdiğimiz videoları tıklayabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.